Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation 4 başlatılamıyor hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Güç düğmesine basılı tutarak konsolu tamamen kapatın. Güç ışığının yanıp sönmesinin durmasını bekleyin. Ardından güç kablosunu çıkarın ve 20 dakika bekleyin. Yeniden bağlanın. Bunları yaptığınızda PlayStation 4 başlatılamıyor hatasından, başlatılamıyor hata mesajından kurtulabilirsiniz. Bu videomuzda PlayStation 4'teki başlatılamıyor hatasından nasıl kurtulabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.